Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde ne gibi ürünler geliyor, hep birlikte görelim. Şöyle mottolu mataralar geliyor şu şekilde. Fiyatları ise bunların 119 lira. Şöyle farklı renkleri de var. Şöyle gri tarzında da var. 730 milimlik oluyor bunlar. Evet, burada da Banette'nin şöyle kaseleri var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Salata kaseleri fiyatları ise 125 lira. Şu şekilde. Bunlar da 31 çarpı 19 santim çapında. Fiyatları 125 lira. Burada da şöyle kaseler var arkadaşlar. Lav markasının üçlü. Şöyle renkli, odin renkli kaseler şöyle. Fiyatları 119 lira. Bunlar üçlü olarak satılıyor bu şekilde. Ve burada şöyle Chefs markasının karnıyarık tenceresi var. Bu da 26 santim çapında. Fiyatı ise bunda 439 lira. Fiyatı Chefs markasının ve sahanları var. Onları da göstereyim. Bunların da fiyatları 209 lira. Bunda böyle farklı renkleri var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Şu şekilde. Bir de şu kahve tonlarında var. Fiyatı da 209 lira. Evet, burada da tek fiyatlı ürünler var arkadaşlar. Şöyle soyacak çeşitleri şu şekilde. Fiyatları 22 lira. Açacaklar var. Şöyle. Bunlar şu şekilde arkadaşlar. Fiyatları da 22 lira. Evet, burada da şöyle cam kavanozlar var. Onları da göstereyim. Boy boy geldi arkadaşlar. Fiyatları 89 lira. Bu 1 litrelik oluyor. Şöyle bir göstereyim. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bu 1 litrelik olan şöyle Lumilac markasının ürünleri şöyle orta boyda var ve küçük boyu da var. Evet, burada da şöyle üçünü sizlere göstermek istedim. Orta boyun fiyatı 79 lira ve en küçük boyun fiyatı 69 lira bu şekilde.
Evet, burada da şöyle kahve yanı su bardakları Lav markasının, bunlar da üçlü olarak geliyor. Şöyle fiyatları 89 lira şöyle üçlü olarak ve çay bardakları var, onu da göstereyim. Evet, burada da şöyle peluş spa var. Fiyatı 389 lira. Ve şöyle çay bardağı göstereyim sizlere. Bu da Lav markasının. Fiyatı ise 300 lira. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Bunlar da gayet güzelmiş. Evet, bu da şöyle renkli, pardon rendeli saklama kabı var. Şu şekilde bir ürün. Fiyatları 200 lira. Bu çırpıcı böyle şöyle kek kalıbı çırpması için de kullanılır arkadaşlar. Çok güzel bir ürünmüş. Bayağı fonksiyonlu. Şöyle farklı bir kapağı daha var. Fiyatları da 200 lira. Evet, Chefs markasının da şöyle krep tavası var. 26 santim çapında. Fiyatları ise 229 lira. Bunda böyle iki farklı renk seçenekleri var bu şekilde arkadaşlar. Ve Chefs markasının şöyle tavası da var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları da bunlar 289 lira. Fiyatı şu şekilde. Bu da 26 santim çapında şöyle bir ürün. Evet, burada da şöyle saklama kapları var arkadaşlar. Bunlar en büyük boy oluyor. 3 nokta şöyle 3 litrelik oluyor. Fiyatı 49 lira. Bayağı büyük oluyor arkadaşlar. Erzak kapları. Orta boy var. Onu da göstereyim. Fiyatı 39 lira. Hobby Life markasının ürünleri. Ve burada en küçük boyu var. Pardon, bu da orta boy oluyor. 19 lira. Evet, burada 29 lira pardon bu. En küçüğü 19 lira şu şekilde. Bunlar saklama kapları bu şekilde. Evet, Zambak markasının da ayakkabılık var. Fiyatı 200 lira. Evet, burada da şöyle porselen kupa bardağı var. Şu şekilde kulpları yıldızlı. Fiyatını şu anda göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere göstermek istedim. Çok güzel bir ürün. Şu seramik oluyor. Gold yıldızlı kulplu bardak. Evet, burada da kedi figürlü kupa bardağı var. Onu da göstereyim sizlere.
Evet, şu şekilde bir ürün arkadaşlar. Şöyle kedi bu tarafta oluyor. Şöyle fiyatı 209 lira. Evet, burada da Polo Smart'ın vak maşası var. Şu şekilde bir ürün o da. Ama şu anda onun da fiyatını göremedim arkadaşlar. Ama şöyle bir göstereyim. Fikir olsun diye arkadaşlar. Ve burada şöyle kalemlikler var. Okul setleri şöyle. Bunların fiyatları, bunlar da şu anda çoğunun etiketi yok arkadaşlar. Bir de böyle erkek çocukları için de bunlar böyle okul için. Evet, burada da ahşap standlı şöyle yağlık var. Fiyatları 165 lira. Onu da göstereyim sizlere. Bakalım. Evet, bunlar bu şekilde ikili olarak satılıyor. Şöyle iki adet ince ve uzun gri renginde, fiyatı da 165 lira. Evet, Banette'nin şöyle 6 adet küçük kasesi, bir adet de büyük kasesi. Fiyatları ise 279 lira. Bunlar böyle 7 parçadan oluşuyor arkadaşlar. Şu şekilde. Bir de şöyle kasesi de. Evet, burada da şöyle Paşabahçe'nin şöyle dondurma kaseleri var. İkili olarak satılıyor. Hem böyle tatlı kasesi olarak da geçiyor arkadaşlar. Çok güzel ürünler. Fiyatları ise 155 lira. Bunlar böyle ikili olarak satılıyor. Çok güzel böyle ürünler arkadaşlar. Bu hafta bir marketlerde şöyle peluşlar var. Şu şekilde arkadaşlar. Çocuklar için şu anda fiyatını göremedim. Külahta oyun hamuru var. Bunun da fiyatını göremedim. Oyuncak arabalar var. Şöyle 389 lira. Burada da şöyle arabalar var. Fiyatları ise 89 lira. Ve burada böyle büyük bir araba var. Fiyatı 200 lira arkadaşlar. Şöyle de oyun hamuru var. Şöyle fiyatı 69 lira. Animasyon balonlar fiyatı 45 lira ve gece lambaları var. Şöyle led ışıklı, fiyat 65 lira. Evet, burada da şöyle döner teker oyuncak var arkadaşlar. Şöyle 200 lira böyle bu şekilde çocuklar için atlı karınca omuz çantası var. Onu göstereyim sizlere. Şu şekilde bir omuz çantası 329 lira. Evet, burada böyle tek gözlü oluyor şu şekilde. Gayet güzelmiş. Şöyle bir göstereyim.
Evet, burada da yapışkanlı duvar kağıtları var arkadaşlar. Şu şekilde dörtlü olarak satılıyor. Şöyle. Fiyatları ise bunların 289 lira. Bu şekilde böyle dörtlü. Her biri 25 santim çapında yani. Bu şekilde. Evet, burada da yüz havlusu var arkadaşlar. Şöyle yüz havluları var. 50'ye 70 santim çapında. Farklı farklı renk seçenekleri var tabii ki. Çok güzel böyle renkleri var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise 85 lira. Ve bakın şöyle de farklı renkleri var arkadaşlar. Ağız mendilleri var bebekler için. Fiyatları ise bunların kadarmış, 45 liraymış arkadaşlar. Bebekler için şöyle ağız mendilleri şu şekilde ve kadın tek alt var. O da fiyatı 299 lira. Fiyatları bu şekilde. Evet, burada da şöyle el havlusu var arkadaşlar. Şu şekilde fiyatları 39 lira. Bunlar da böyle farklı renk seçenekleri var bu şekilde, bayağı var yani. Ve bakalım tek kişilik ve çift kişilik çarşaflar var. Onların da fiyatları çift kişiliği 189, tek kişilik de 145 lira. Şöyle renkleri de var arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada tül perdeler var. Adet fiyatı 139 lira. Bu da bu şekilde bir tül perde arkadaşlar. Şu şekilde de havlular var. Evet, bunlara bakalım. Bunlar böyle el havlusu olarak geçiyor galiba. Havlu yok. Sade böyle havlu olarak geçiyor. Fiyatı 59 lira bunlarda. Ayak havlusu galiba. Evet, ayak havlusu olarak geçiyor. Fiyatları 59 lira. Evet, burada da yatak örtüleri ve şu şekilde ekose koltuk örtüleri var. Fiyatları bakalım. Evet, bunun fiyatı görünmüyor arkadaşlar ama şöyle sizlere göstereyim. Bu şekilde renk seçeneği yok. Sadece tek renk var. Ve burada şöyle çok amaçlı yatak örtüleri var. Deseni gayet güzelmiş. Şu şekilde bir ürün. Fiyatı ise Evet, çift kişilik ve tek kişilik var galiba. Yatak çift kişilik 389 lira. Tek kişilik ise 329 lira. Fiyatları bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.